İzmir, Urla'da yaşayan, 60 yaşındaki Suat Bozdemir, 5 yıl önce 16 yaşındaki otizmli ikizler Ella ve Deniz'in anneleri, Berna Akıncı Bozdemir ile hayatını birleştirdi. Esrar Koman Sümen Özel Eğitim Uygulama Okulu'nda okuyan ikizler, çevresi tarafından Ela ve Deniz olarak çağrılıyor. Bir kız bir erkek olmak üzere çift yumurta ikizi olan kardeşlerin, baba sevgisi ise görenleri duygulandırıyor. Emekli olduğu için gününün neredeyse her anını ikizlere ayıran baba Suat Bozdemir, ikizleri önce okula bırakıyor, ardından onları okul çıkışında karşılıyor.
5 sene önce başladı. Eşimle daha önce arkadaş olarak tanıyorduk birbirimizi. Ama 5 sene önce çocukları gördüğümde birdenbire fikrim değişti ve evlenmeye karar verdim. Eşime bunu söyledim. Çocukların hayatında olmak istedim. 5 seneden beri yaptığımda onların hayatında olmak. Sabah 8 gibi kalkıyoruz. Çocuklarla beraber kahvaltıyı hazırlıyoruz. Onları da mümkün olduğu kadar yaptığımız işlere dahil etmeye çalışıyoruz. El becerileri geliştirmeleri için. Kahvaltımızı yapıp giyiniyoruz. Diş fırçalama, yüz yıkama vesaire. Ondan sonra onları okula getiriyorum. Okulda hocalarına teslim ediyorum. Yapmam gereken işleri yaptıktan sonra saat 2.30'da tekrar geliyorum. Çocuklarımı alıyorum, eve gidiyoruz. Ondan sonra onlarla beraber sosyal faaliyetlerimiz var. Onları yapıyoruz. Havuza gidiyoruz. Tabletleriyle oynuyorlar. Müzik dinlemeyi çok seviyorlar. Kızım Suat, Suat abi, babam, babacım diye hitap ediyor. O anki duruma bağlı. Oğlum direkt olarak Suat diye hitap ediyor. Valla bunlar birer melek. Ölmeden melekleri gördüğüm için ben çok mutluyum.
Biz 3 yıl önce tanıdık Ela ve Deniz'i. Yani en başta bir diyalogumuz olmamıştı babalarıyla. Konuştuk. Gerçek babaları zannettik. Hatta bizim hani bu özel öğrencilerin bir handikapı genelde babalar çocukların durumlarını fark ettiği zaman onları terk edip gidiyorlar. Öğrendiğimizde çok şaşırdık açıkçası. Hani kendi babaları olmamasına rağmen bu kadar özveriyle, bu kadar candan, bu kadar ilgilenebilen daha başka bir baba bilmiyorum. <laughs> Biz ona kan bağı değil can bağı diyoruz yani. Can bağıyla bağlanmak ayrı bir şey. Enerji ver, ver enerjiyi ver.
Hadi bir daha ver. Deniz bir enerji ver.
Deniz enerji ver.
Deniz enerji ver. Öp bakalım.
Enerji ver Deniz.
Öp bakalım bir kere.